Selamünaleyküm arkadaşlar. Çoban Geylani kanalına hoş geldiniz. Geylani. Arkadaşlar, köpeklerimize yal vereceğiz. Daha doğrusu yal yapacağız. Hoppa. Bakın sesi duyun. Anka. Ya da Anka'nın enikleri. Hiç bak, Silah'ın hiç sesi çıkıyor mu? Sila gel kızım. Gel benim kara kızım gel. <clears throat> Ne oldu? Yerler çamur diye gelmek istemiyor mu? He? <clears throat> Evet, Silah'ımız burada. Hiç sesi çıkıyor mu? Zeynep'in de hiç sesi çıkmıyor. Ama keçiyle Anka ve onun enikleri ortalığı yakıyorlar. Ee, Sülo sen misin? Evet. Yemlik fiyaskomuz böyle oldu. He. Anka mı şey yapıyor, siz mi? Şunu bir çekeyim bakayım bir. Evet. Bunlar eniklerin yallı. Arkadaşlar eniklere ve köpeklere yal yapacağım. Dur dur dur. Dur yavrum dur dur. Çekil bakayım, kaçmayın. Evet. Bak az kalmış bunun yalı. Kaç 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 kaç. Lan beni sıkıştırmayın ya. Arkadaşlar burayı çok batırmışlar. Sen ne oldu ha? Sen buraya takıldın. Ondan gelemiyorsun. Ya da ise şunu her taraf batırmışsınız ya. Anam anam anam. Kaçın bakayım bir. Sen buraya nasıl? Dur dur. Anka dur kuzum. Anka dur yavrum dur. Sen buraya nasıl kendini çiviye taktın? Dur şöyle bir kay bakayım bir. Çivinin şeyi nerede lan? Heh. Oh. Evet. Abo. Vallahi parçalayacaklar arkadaşlar beni. Durun bir durun. Durun. Anka. Arkadaşlar şimdi şuraları falan temizlemem lazım. Ha ha. Sen köpek mi oldun? Ha, yal mı yiyeceksin sen? Ha? Yal mı yiyorsun? Oy. Aman. Arkadaşlar suyu koydum. Şuna bak ya. Lan sabah onun dolusu yediniz ya. Daha şurada bir saat önce ya. <clears throat> <laughs> Gel bakayım, gel. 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 Askar. Koca oğlan. Şimdi bunlara yal yapacağım. Ondan sonra şuraları falan çok batırmışlar arkadaşlar. El arabasını getireyim. Bak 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 bak. Vallahi arkadaşlar ben bunları doyuramıyorum ya. Niye bu kadar? Ay aman gel. Heh, Asker, Asker. Kuzum. Heh, ha benim oğlum benim ha. Kulağın nasıl oldu? Kulaklarınıza şeyden sıkayım gene. Ama kaçıyorsunuz. Merhem, merhem yapayım diyorum ama merhemi de pek. Vallahi billahi. Antibiyotik bir merhem var arkadaşlar. Onu mu yapsam yoksa o fısfıslar mı sıksam bilemedim. Neyse şimdi ben bir duraklatayım. Kaç bak üstüne düşürürsün. Enikler bahçede dolaşıyor. Da bir çuval arpalığım kalmış. Şimdi ben bunları ya bir yandan böyle tutup bir yandan çekemiyorum ya. Şimdi bunları paylaştıracağım. Evet. Arkadaşlar. Bunlar eniklerin. Bu Z bak. Nereden tuttun onu? <laughs> Bu Şilam'ın. Bu da Zeynam'ın. Şimdi su suyu güğüme koyduydum. Gel Askar. Askar gel. Askar. İsimlerini daha bilmiyor arkadaşlar. Heh, ha benim. Oh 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 benim oh. Küçük oğlum benim. Şunun şeyine bir bakayım bir. Askar sizin kulaklarınızı. Ah kuzum benim. Size birazdan merhem süreceğim. Nerede? Şey nerede? Börte. Bak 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 bak. Şşt. Tek ama bırak onu. Geç. Terbiyesiz. Çöpe gitme alışma vallahi kırarım seni. Hadi. Bak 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 kan, kan kokusunu aldılar ya. <clears throat> Evet arkadaşlar. Güğüm kaynamış.
Tek başıma telefonu bir yere koyamadığım için duraklata duraklata çekiyorum. Şimdi <clears throat> yallıklarımız böyle koydum. Dört tane. Eniklere de yallık veriyorum. <clears throat> Yine onlara da takviye yapıyorum. Şimdi önce hangisi? Bakalım şuradan başlayalım. Evet. Zeyna'dan başlıyoruz. Böyle suyu koyuyorum. Ondan sonra bunu böyle <clears throat> komple ıslanacak şekilde karıyorum arkadaşlar. Sıcak su olunca bu bunu pişiriyor. Heh. İşte yal bu şekilde oluyor. Öbürlerini de yapacağım. Boşuna sizi sıkmayayım. Evet. <coughs> Doğru çekiyorum değil mi? Şimdi Şila'nın verdim. Şila yiyor. Anka'yla Zeyna'ya da verdim. Şimdi eniklerin. Bu da eniklerin. Enikler bakalım. Kaç bakayım. Kaç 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 kaç. Bir yeriniz kulağınız acımasın. Kaç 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 kaç. Ha, şimdi geri gelin. Geri gelin. Geri gelin. Gel. Şşt, şşt, şşt. Gelin buraya. Şşt, gel buraya. Bakın orada oğlan derisi vardı. Ona şeylik yapıyor. Şimdi bunu da koysam şuraya koyayım, keçiler yiyor. Evet arkadaşlar. Eyvah, keçiler girdi içeri. Arkadaşlar bu kadar. Bakın bu kadar. Bak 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 bak. Bak bak bak. Kara boynuz. Bir yandan çekip bir yandan şey yapamıyor. Arkadaşlar köpekler hemen giriyorlar. Keçiler <clears throat> köpeklerin yalını yiyorlar. Eyvah. İçeriden buradan çıkan oldu mu? Bakayım bir sayayım bir. bir, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş. Ya öksürüyorsunuz, havalar soğuk arkadaşlar ya. Keçiler hiç soğuğa gelmiyor.
Hiç kolay gelmiyor. Bak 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 bak. Hadi oradan kaçın bakayım. Hiç sevmediğim şey köpeklerin çöp karıştırması. Bak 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 ne var ne var bak beni geliyor mu kaçıyorlar. Ne var ne yiyorsunuz burada? Çöp lan o çöp çöp. Çöp o çöp. Çöp o. Gel hadi. Gel kuç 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 kuç. Gel kuç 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 kuç. Gel kuç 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 kuç. Allah'ım yarabbim. Bak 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 bak. Oradan deri. Arkadaşlar yine kapatacağım. Yürü hadi yürü hadi. Hu, hadi, hadi. Lan keçi mi kovalattırıyorsunuz bana? Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Bak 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 bak. Git. Git bana oraya git. Hadi yürü bakayım. Hadi. <laughs> Bak bu sefer aşk. Kız sen nereye gidiyorsun? Bak bak bak. Heh, ne var orada? He, ne var orada? Çöp tenekesi var. Kovalayın bakayım bir. Hani şu, oh elime tiken bak. Arkadaşlar bunlar vallahi yaramaz oldu iyice. Hadi hoş. Evet arkadaşlar, elime de diken battı. İnşallah içine girmemiştir. Zor yerde. Ben pes ettim. Evet. Ben pes ettim. Sizin yalınızı keçilere veriyorum. Tamam mı? He. Aşkar. He? O Şila oğlum, Şila Şila. Teyze o, teyze teyze. Gelin bakayım bir. Vallahi. Yok arkadaşlar şimdi hani oğlak niye öldü bilmiyorum. Çöpçü de gelmedi. Şimdi iç, iç organlarını Allah muhafaza hasta olacak hayvanlar. Allah Allah, kanadı ya elim. Say kan göstermemek lazımmış ya. Evet, ben giriyorum içeri. Şunları. Gel gel gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Buraya gelene bak ödül var. Şşş. Buraya kim gelirse ödül var. Desene biz orada ödülü bulduk. <laughs> Neyse arkadaşlar duraklatayım, yakalayarak alacağım bunları. Yemliği eski düzenine çakmaya başladım arkadaşlar. <laughs> Enikler de bana yardım ediyor. Askar oyun oynuyor. Askar.
Şimdi bu şöyle dik çakınca yem veremedim. Bakın arkadaşlar yemlerde buralarda şöyle ayağımla şey yapıyorum. Yiyemiyor. Şimdi akşamleyin yem atamadım. Çünkü içine giriyorlar. Gerçi şöyle yapınca gene girecekler de. Aradaki mesafe. Böyle yatımına yaptım. Ortaya bir tane beş on koydum gene. He. Sen niye geldin abi? Bak ben size akşama sofra hazırlıyorum. Evet, şu biraz kaymış. Şunu biraz şöyle çektireyim. Ha, şöyle. Evet. Bu kırılmıştı arkadaşlar. Şu ortadan görüyorsunuz. Ona ek yaptım. Şimdi oradan böyle sıralayıp geliyorum. Çıtam yalnız çok az. Eksiklerim var. Yapabildiğim kadar yapayım. Bu şekilde. Aslında ben bunu değişik bir sistem yapacaktım da artık yeter yeter dedim. Hırçın gene enikleri parçalıyor. Hanginizi parçaladım şu an hırçın? Ben size demiyor mu? Hırçının yanına gitmeyin. Şuraya bir oturayım. Gel bakayım buraya. Askar. Ne oldu kuzum? Sana mı yaptı? Hırçın bu, hırçın. Heh. Hırçın. Biz seninle daha demin ne anlaştık? He? Bu eniklere dokanmayacaksın demedim mi? Oğlum sen de benim elimi mi yiyeceksin yavrum? Sen ne yapıyorsun ya? Evet. Bunlar adam olacak da. Ben göreceğim. Bak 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 bak. Elimi, elimi yiyor bak, elimi. Acıttın lan, acıttın lan. Yam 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 yam. İnsanın eli acıt mı? Yenir mi lan? Yenir mi lan? Yenir mi lan? Yenir mi lan? Lan yenir mi lan? Lan yenir mi? Bak. He? <laughs> Aşkara elimi ve, ve şey yaptım böyle hemen ısırmaya çalışıyor. Hırçın enikleri bayağı hırpalıyor. Vallahi hır, enikler korkacak koyundan keçiden. Hırçın da adamı buraya getirdim, biraz konuştum. Lan suçunu da biliyor ha. Lan suçunu biliyor ya. Dedim sen niye yapıyorsun dedim. Böyle gözümün içine bak bakmıyor hayvan. Böyle var ya hani bak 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 bak. Lan bırak. Hırçın. Utanmaz kız seni. <laughs> Ben o kadar çok bağırıyorum ki hayvan ne yapsın. <laughs> Bak hadi. Onu emecek sanıyor herhalde. Yavrularını emzirecek hırçın. Neyse ben bir kalkayım. Allah arkadaşlar oturdum ama kalkamıyorum da. Bu yaşlılığın gözü var ya. Neyse. Şimdi bakın yiyorlar. Yem attım.
Ha, bu da Hırçın'ın kızı. Evet, bunu zaten tanıyorlar. Benim bu sarı prenses. Hırçın kendisi oğlakladıktan sonra öbür kızını yoydu arkadaş. Al. Enikler burada. Eniklere sabahleyin akşamdan kalan yemeklerden ekmek falan verdik. Zeyna'yı, Anka'yı buraya koydum. Anka. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ben aslında onların yerini çevirecek, temizleyecektim. Çok bakmış. Yani işleri güçleri yemek yiyip şey yapmak vallahi göstermeye de utanıyorum ama buraları temizleyecektim. He, ne vızlıklıyorsun kuzum senin? Senin senin yalın bitti mi? Ha, daha dolu yalın var. He? He? Sen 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 Zeynep sen ne yapıyorsun? Anka bak elim anası da aynı, yavrular da bunlar gibi ya. Elim ısıracak. Bu videoyu da. Ha Hırçer. Kuzum sen bu eniklerden ne istiyorsun yavrum ya? Bak bana bakmıyor arkadaşlar, bakmıyor. Ona laf ediyorum ya, vallahi bakmıyor. Hırçer. Kızım. Şşş. Bak bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eniklere yaptığını o da biliyor. Ana. Öksürme kız. Vallahi arkadaşlar çok soğuk ya. Bu çadır da var ya, soğuğu tutmuyor. Buralarda açık. Mecbur hayvanlara da burada yem veremiyorum. Şimdi şunu halledeyim diyorum. Bunu hallettikten sonra bunu biraz kaldıracağım arkadaşlar. Bunu ben gömmüştüm ayaklarını. Kaldıracağım. Ama şurası bayağı geniş oldu ya. Oraya büyükler de girer ya. Hem çekip hem çakamıyorum. Telefonu bir yere sabitleyemiyorum. Öyle bir aparatım yok. Ben bu işi profesyonel yapamadığım için amatörce böyle. Sizlerin de vaktini çalıyorum. Hakkınızı helal edin. Neyse, bana da müsaade. Ben şurayı hiç olmasa bir tarafını bitireyim. Şuradaki çıtalarla, baksana tahtalarla falan kapatacağım. Ne yapayım? Çıta kalmadı. Ha, şöyle. Bazen size burayı gösteriyorum. Ekran burayı çekiyor arkadaşlar. O yüzden eniklerim gene benim peşimi bırakmıyorlar. Altında bir şey var arkadaşlar. Ne var bilmiyorum. Vallahi herhalde keçi gübreleri de yiyor bunlar ya. Aynı analar da öyleydi.
Zeyn, Ankara'da öyle ama Zeyna'yla bak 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 gel bicirik gel. Yüzüne bakın arkadaşlar, siz göremiyorsunuz ama o kadar, dur bak yaklaştırayım. O kadar şişkine biciriğin yüzü balonlamış, bak balonlamış. Bu soğuktan oluyor arkadaşlar. Vallahi hayvanları hasta etmeden bir an önce burayı kapatayım. Şu kapının şeylerini de halledeyim. Çok konuştum vallahi. altı dakikadır, yedi dakikadır konuşuyorum. Şimdi ben çakıma devam edeyim. Ondan sonra bitirelim, kapatırız. Arkadaşlar paleti parçaladım. Şöyle spreyle kestim. Çünkü on dört on beş tane şöyle tahtaya ihtiyacım vardı. Yoruldum. Ben de bu paletten tedarik edeyim diyorum. Şimdi şu kafaları keseceğim spreyle. Vallahi arkadaşlar hani yaptığım işi size gösteremiyorum. Yani neden gösteremiyorum? Çünkü telefonla çekip şey yapamıyorum. Ancak kendim kapatıyorum telefonu. Yapıyorum. Bayağı çaktım. Akşama bunlara buraya yem atacağım. Üşüyor hayvanlar. Hepsinin suratı şiş şiş. Şöyle gösterirsem bakın burayı çaktım. Buradan da şöyle şuraya kadar geldi. Şöyle bir şimdi şu ara bir, iki, üç, beş, altı, altı, yedi, şurası yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı tane falan var. Neyse. Aha böyle çakıyorum. İcadı icadı ne yapacağız arkadaşlar ya. Herkes bildiğini yapsın. Şu kafaları biraz uzun bıraktım. Şunu da biraz altını yüksek bıraktım arkadaşlar. Şurasına ek koydum bakın. Şuraya ek koydum. Çünkü niye? Böyle alçak olunca fırça veya malayla temizleyemiyorum. Efendim, efendim benim. Süleyman'ım benim, aguzum benim. Gel. Gel benim canım benim. Siz üşüyorsunuz değil mi? He? Oh. <laughs> Bu oda dışarıya bakarak biraz sıcak olacağını sanıyorum. Bak bu anne, Süleyman'ın annesi. Sen kimsin? He? Bicirik misin? Bu da tekem. Teke de artık alıştı bize. Bakalım onun yavruları nasıl olacak? Boynuzlu mu, boynuzsuz mu? Süleyman'ım burada. Bu Süleyman'ımı yeğenime verdim. Aslında orijinal Süleyman'ı onundu. Ama yemde dene, şey yaptık, denelettik hayvanı. O yüzden O tam böyle artık ölmeye yakınken kesmek zorunda kaldım. Ama Cenab-ı Allah bize bir Süleyman daha verdi. Böyle gınalı gınalı. Evet arkadaşlar, şimdi hava bayağı karar, yani şey akşam oldu. Tahta bulamadım. Dolaşırken paleti buldum. Paleti spiralle kestim. Ondan sonra şu çivilerini de söktüm. Çivilerinden ayırdım. İşte bunların her birini çit olarak yapacağım. Şu uzunları da keserim. Onun bundan bir tanesinden iki tane çıkar herhalde. Kocaman tahta ya. Herhalde iki metre var bu. Şey, iki metre demişim. bir elli, bir altmış falan var. Onlardan da yapacağım. İşte bunlarla bitireceğim. Akşama inşallah yemlerini veririm. Sabah erkenden çıkartamam. Yemlerini veririm. Anka'yla Zeyna. Ha, orada mısın? Tamam tamam, gir içeri, gir gir. Anka'yla Zeyna'yı arkadaşlar buraya koyduydum. Yerlerini temizleyecektim. Çok batırıyor arkadaşlar. Çok yani kakalarını çok yapıyorlar. Ben de mecbur temizleyeyim dedim. Ha benim Zeyna. Neyse arkadaşlar, ben size daha fazla şey yapmayayım çünkü bu video uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Yani benim için yani hoşuma gidiyor. Ha bak bugün bir kişi abone olmuştu. Bugün şey yapmıştım. Seviniyorum. Evet. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.